Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün suyun kaldırma kuvvetinden yararlanarak bir kabın içerisindeki kalemi ya da kalem benzeri suda yüzebilen cisimlerin nasıl çıkartılacağını deneyini yapacağız. Elimizde bir tane kabımız var. Şöyle bir kap, biberon bu. Biberon. İçine bir tane kalem bırakıyoruz. Kalem biberonun içinde nasıl gözüküyor? Şöyle gözüküyor. Şimdi bunu elimle parmağımla çıkarmaya çalışıyorum. Çıkartamıyorum. Şöyle yapıyorum. Evet, böyle belki olabilir. Çıkartabilirim böyle ama yine de zorlanıyorum. Başka şekilde ters de yapıp çıkartabilirsiniz. Ancak bazen ters döndüremeyeceğiniz neler olabilir? Kaplar olabilir. Onun için şimdi deneye başlıyoruz. Mehmet, sen hemen anlatarak devam et.
İçinde biberonun ve kabın içinde diyeyim. Kabın içinde bir kalem var görmüş olduğunuz gibi. Ve ben bu kaleme hiç elimi değdirmeden
Suyun yardımıyla,
kaldırma kuvvetinden yararlanarak bu kalemi havaya kaldıracağım.
evet, ne yapıyorsun? Kabın içine suyu döküyorsun. Evet, çok güzel. Evet. Evet, gördünüz mü? Kalem dışarı çıktı. Kalem dışarı çıktı. Evet. Suyun kaldırma kuvveti de böyle bir şey işte. Evet, basit, eğlenceli, öğretici bir deney. Suyun kaldırma kuvvetini bu şekilde görebilirsiniz.